Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Takvimlerimiz 2 Kasım Pazartesi gününü gösterirken Ayın Boğa burcundan İkizler burcuna geçiş yapacağı bir güne uyandık. Güne ağır ama bir o kadar da derin enerjilerle başlıyoruz. Beklenmeyeni beklememiz gereken konuların umduğumuz gibi geçmeyeceği dönemler. Daha derin anlamlarıyla içselleştirip bünyemize katmış olduğumuz değerlerin farkına varacağımız bir dönem. Çevremizle iletişim dengemizin bozulabileceği, kapana kısılmış hissederek ağzımızdan çıkamayan sözcüklerin boğazımızda dizilmeye devam edeceği bugün ruhumuzun sevgi ihtiyacı göreceğimiz takdirlerle karşılanabileceğe benziyor. Maaşlı çalışanlar için bir süredir bekledikleri ufak tefek maddi düzeltmeler, prim vesaire konusunda da artışlar alabilecekleri bir gün. Aynı şekilde zor zamanında dostunun yanında olmuş ve süresiz maddi destek verdiklerimizin de umulmadık şekilde borçlarını geri vermek üzere dönüş yaptıklarına şahit olabileceğimiz bir gün. Bir kısım takipçilerimizin de geçen ay hem maddi hem manevi zorluklar yaşamış olanlar için artık dip görünür hale geldi. Yukarıya çıkmak için ayakları yere sağlam basarak sıçrama yapacakları ve belirsizliğin sislerin ardından çıktığı, izlemeleri gereken yolu netleştirdikleri bir dönem. Akşam saatlerinde Merkür'ün retrodan çıkışlı durağan pozisyonuna geçmesiyle günün yoğunluk ve yorgunluğundan kaynaklı kısacık bir kestirme yapma ihtiyacımız doğacaktır. Bu süre zarfında gördüğümüz rüyalara çok da anlam yükleyip etkisinde kalmamanızı tavsiye ederim. Sevgiyle kalın.